Sizlerin de aracılığıyla gençlerimize birkaç müjdemiz olacak. Birinci konu, Mardin'de ikamet etmekte olan dar gelirli ailelerin, ihtiyaç sahibi ailelerimizin Mardin'de veya başka bir ilde eğitim öğrenim gören çocuklarının eğitimlerine destek vermek amacıyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında öğrencilerimizin ailelerine birinci dönem iki bin beş yüz lira ve ikinci dönemde iki bin beş yüz lira olmak üzere toplam beş bin T L eğitim desteği sağlanacaktır. İkincisi, Mardin Artuklu Üniversitemizde öğrenim gören tüm öğrencilerin üniversite yemekhanesinden ücretsiz faydalanmasını sağlayacağız. Öğrencinin ay boyunca yediği yemek bedellerinin tamamı Büyükşehir Belediyemiz tarafından karşılanacak ve ödeme ay sonunda öğrencimizin hesabına yatırılacaktır. Üçüncüsü, kent merkezinde hizmet veren Büyükşehir Belediye'mize ait toplu taşıma araçlarında Mardin Kart sahibi olan bütün öğrencilerimize ilk, orta, lise, yüksek öğrenim dahil elli biniş yüz yirmi T L olacak şekilde abonman kart hizmeti başlamıştır. Abonman kart öğrencilerimize ilk ay ücretsiz hizmet verilecektir. Ve son olarak mevcut bir hizmetimizin de devamını duyurmak istiyorum. Öğrenci giysi yıkama merkezinde öğrencilerimize yönelik ücretsiz giysi yıkama, kurutma ve ütü hizmeti bu yılda devam edecek.